Bir de e, dinleyicimizin icari bir dikkat bir suali vardı. Tabii biz zaman zaman suallerde de onunla aktarıyorduk. Diğer üç mezhepte vacip hükmü var mıdır? Yok. Kullanmamışlar. İmam-ı Şafii, İmam-ı Malik, i̇mam Ahmet bin Ambel Hazretleri. Onlar vacip yerine müekkez sünneti kullanmışlar. Hanefi mezhebinde var. Sadece var. Evet Hanefi de var. E, mesela Şafii, Maniki ve Hanbeli mezhebindeki müekkez sünnetler Hanefi'deki vacip hükmündedir diye de kitaplarda bilgi verilmiş efendim. Efendim e, peki İmam Malzeme Ebu Hanif Hazretleri e, buyuruyor ki e, Kur'an-ı Kerim ve Hadis-i Şerif'te e, yani o hüküm geçiyor. Geçiyor, et, geçiyor da ama delalet ettiği mana zanni. Mesela Kur'an-ı Kerim'de Her zaman kısa sure okuduğumuz Kevser suresinde esnaf oluyor da keven har. Emir sigasıyla. Kurban kes buyuruyor Cenab-ı Hak. Kurban kes. şimdi ayrı kere var. Yani de, de, delili var. Ama delalet ettiği mana zanni. Umumi değil bu buyuruluyor. Bu peygamber efendimize hitaptır. Peki ümmetine o zaman peygamber efendimizin yaptıklarına ve hadis-i şeriflere bakıyorlar. Ha, delalet ettiği mana farz değil. Halbuki ayet-i kerimde bildirince farz olması lazım. Farz eğer, değil, eğer peygamber efendimiz dönseydi metine kurban mutlaka kurban kesin siz de deseydi o evet, zaman farz olurdu. farz, olurdu. Dolayısıyla İmam Asım Efendi Hazretleri buyuruyor ayet-i kerimede var ama delalet ettiği mana zanni olmaz sebebiyle bu farz değil vacip kelimesini kullanmış. Hatta vacip kelimesi mesela şimdi işte, hadis-i şeriflerde falan geçmiş. Mesela el vitr hakkun kelimesi vacip makamında söylemiş. O hak kelimesinden de İmam İmam-ı Ömer Hazretleri e, yani vitir hak. Evet farz değil. Ama diyor ikinci basamakta vacip. İkinci basamakta e, vacip. Delal ettiği, ama e, hem e, ayet-i kerimede hem hadis-i şerifte var hem de delalet ettiği mana kesin, kati. Namaz kılınız. Ayrım yok oradan. Namaz kılınız. Gusül alınız. Abdest alınız. Emir kesin. Bütün insanlara iman. Tabii. Yani. Bütün im iman edenler İm ne iman Zekat vermiş, Hacca gidiniz. Kesin bu. Ha. E, orada hadis şeriflerle zaten ayet kelimede işaret var onlara. Haçın kimlere farz olduğu, zekatın kimlere farz olduğu, onlar da bildirilmiş nelerden ne miktarda zekatlar verileceği, onlardan aynı şekilde bildirilmiş oluyor. Vacibi biz bir de e, halk arasında da kullanıyoruz mesela. E, o farklı bir mana oluyor artık değil mi? Mesela ya o bize geldi bizim de ona gitmemiz vacip oldu gibi mesela. Aha. Yani bir yerde lazım manasında kullanılır. Lazım manası. Yani evet lazım. Gibi. Gitmemiz lazım. Eğer yani gitmesek ayıp olmuş. Halk yani. arasında da kullanılıyor. Şimdi yeni nesil bilmez de. bilmə, üçüncü kəsinlər bilir. Bizim nəstimizdən də bilənlər var, bilməyənlər var. Hər vaxta bir də dinini, din kitabını, ruhyanı bilirsin.